Bir dakika arkadaşlar. Bugün Nosta var. Savaşı bitirdik artık biz. Ne lan? Video izlediğinde görür inşallah. Bir de bu benim karakter profildeki eski şey çalmış karakteri yapmış kanka. Azat helal et kanka. <coughs> Azat kanka helal et, çaldım karakterini. Bugün yanımızda gördüğünüz gibi Nosta var. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın ne yapacağım. Bende şu an hile var, mod menü var. İndirdim. Dur bakayım nerede. Şimdi erik dalı yapacağız bunu. Bunu erik dalı yapacağız. Bunu erik dalına çevirmemiz için neler yapıyoruz? Şimdi erik dalına çevirme zamanı. O bıraktık. What? Uçan, şimdi uçan Azad'ın videosunu, Azad'ın videosunda uçan boklu otobüs vardı ya. Onu ben de bir deneyeceğim. Olur mu diye. Hop şöyle bir şey alıyordu. Şöyle bir şey alıyordu. İçine de bir tane minibüs koyuyordu. Minibüs. Şunu koyuyordu içine, şunu bir düzleştiriyor. Evet, teknoloji, teknoloji, teknoloji. Lan Süper Gamer. Allah rahmet eylesin. Çok çok güzel kanal vardı. Arkadaş olmuştuk. Arkadaşlar bakın şimdi. Erik Dalı yapmayı deneyeceğiz. Çekiyorum. Çakıyorum. Bismillah. Bismillah. Heh, bırak şimdi bir nokta. Lan bir sal oğlum. Bir sal lan. Sal oğlum beni. Oğlum bir sal.
Aha. Şimdi bunun uçması lazım ama. Erik Dalı. Lan uçan boklu otobüs nereye gitti Azad'ın fikri? Ha şuraya kaçmış uçan boklu otobüs. Uçan boklu otobüs fikri. Eşittir Azat. Bakalım. Bak şimdi arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığınızı ilk önce şöyle bir arabanız olacak kar. Car işte İngilizcesini söyledim. Bunu bunun içine sokacağınız. Tabi gitmemesi lazım şöyle. Sonra bunu açacağınız. Uçuyor uçan boklu otobüs. <coughs> Arkadaşlar bakın hasta hasta sizin için video çekiyorum. Ne olur abone olun. Ha? Durun bakın şimdi. Bakayım var. Kahya çekilsene. <laughs> Fuku biraz düzlemiş. <laughs> Kahya çeken sen. Ama efendim. Benim şu yanında o sırada dost o sırada aslında karakteri dostayı izliyor. Evet, hiç komik değil. Ben de izleme. Bakın şimdi uçan boklu otobüs yapacağım şurayı. Hemen. Ya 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 tamam gahya. E ben dur bakalım. Nerede bizim boklu otobüsümüz? Bak şimdi. İmana gelişe bakın şimdi. Eh, <laughs> o sırada arkada uçan otobüs. Mal kahya. Haber sunadı. Bugün Yok götü demeyelim. Ayıp oluyor. Furkan hani bir tane videosunun götü diye biri vardı ya çalıntı. Kanal bu mal kanal. Bugün bu mal kanal Habibi Suriye'yi öldüreceğiz. Dur şunu koyalım. Lan nasıl? Duman item sen. Şöyle koyalım. Lan bu kahya. Ya Allah! Ya Allah! Diye yazdım. Oba öldü. Öldü şimdi bu. En çubuğu var mı? Var. Dur verelim en çubuğunu. Dur en çubuğundan bu olmaz. En çubuğu su dondurmadan yapalım. Milleti de öyle demez de. O ne oğlum lan al. <laughs> Dodul Dokinon. Yok ya bir şey. Lan! Sakın. Sakın. Ya lan abi gitsene lan. Git lan oğlum git git. Anlamıyorum ben. Onu ne yapacaksın sen? Biraz büyütelim. Aa, o ne diyor? Lan ne diyor oğlum lan? Ne diyor oğlum lan? Onun şu tarafını sokacaksın oğlum. Onun şu tarafını sokacaksın, anladın? Oğlum ne diyor oğlum? <laughs> Neyse. Dur şöyle arkada gizleneyim mi? O sırada benim bakış. Kol kilitliğin haber.
Ben Azat değilim. Ben Azat'ın kankası Cool Kedim. Benim şapka olmadığı için tanımadınız. Benim şapka olmadığı için tan tanımadınız. Bugün haber sunacak. Ben Azat. Ben Azat'ın kankası. Ben Azat'ın kankası. Kol. Ben. Ah. Dur, Cool Kid değil. Ben Azat değil. Değilim. Ben Azat'ın kankası Cool Kedi. Ben Azat'ın kankası Cool Kedim. Ben Azat'ın kankası Cool Kedim. Benim şapka olmadığı için tanı tanı. Ne oluyor? Hı? Ne oluyor oğlum?
Traktör. Traktör mü? İş başvurusu formu. Yok. Dur şunun iş başvurusu. Aa, iş başvurusu formu. Aa, iş başvurusu formu. Aa, aa, iş başvurusu formu. Herkes korkuyor. Aa, iş başvurusu formu. Git lan dermişim. Hay bir düzeltin. Bu ne oğlum? Rastgele takıyoruz arkadaşlar bu arada. Aa, arkamda iş başvurusu var mı? Aa. Aa. Hile olsa bile hala iş başvurusu formundan korkarız. üç yüz gün oldu. Roblox'umu ver. Can Demir abi lütfen lütfen Allah, Allah rızası için dermiş. Allah rızası için vallahi yorum at dermiş. Lütfen yorum at. İş başvurusu formu. Ulan. Ah be Reysa. Roblox adım ne? Arkadaşlar vereceğim. Arkadaşlar bu arada Roblox adım Kerem M M S L doksan dokuz.
Roblox adım ne? İki saattir yazmaya oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor mu? Ha. Ama ben oynayabiliyorum. Nosta. Nosta bu arada ben arkadaşlar ben Google'da bir özellik buldum. Bu özelliği bir sonraki şeyde açıklayacağım size. Ne sokuyor lan bu? He o senin. El Mexico'da güçlü. El Süper Game, Join the game. Lan. Lan ikinci süper. Lan ikinci süper gamer. Aslında inanmıyorum da kendisi yazdı bunu. Neyse inanmış gibi yapayım. Lan ikinci süper gamer. O kadar içinde yaşadım. Yazıyor şu an. Evet sayın seyirciler. Ne seyircisi kol gittinin. Ne diyor? Jason join the game. Join game. Lan. Sıfır kırk yedi bir araba alır. Kurgu. Evet kurgu arkadaşlar. Bu takırı patlatamıyoruz mu lan? Sıfır kırk yedi yedi bir araba alırım. De Orhan. Bas gaza bas gaza bas gaza şoför bas gaza. Gidiyor karınca gibi gidiyor. <laughs> Bu gelsin de video bitirek. Lan bu ne on sekiz on sekiz şeylik. İşte videomuz burada bitiyor. Nosta sıfır bir kanalına, Seyfi Cici kanalına, oradan da Azad'ın kanalına, Azad otuz dört, Azad Edit mi ne işte kadın aldığını unuttum. Bir de Astro Game'ye ve benim kanalıma abone olmayı unutun, unutmayın. Haydi görüşürüz koçlar.